Ne arıyorsun Ayaz Aslan?
Ben bunun şeyini arıyorum.
Neyini arıyorsun? Kasası mı? Hangisinin kasasını arıyorsun? Bu çekicinin mi? Nerede olabilir? Burada bir sürü araba var Ayaz Aslan.
Aa, bulmuşum.
Aa, bakayım bir ona. Ay, çok güzel ya.
Bak buna bakın.
Ayaz, bu Hot Wheels'ın şeyi mi?
Bak. Bak buna bak. Buna bak.
Vay. Neden bu yastıkları buraya böyle dizdin Ayaz Aslan?
Çünkü
Ama yatacağım da sonra oyuncaklarını getirmişsin. Gidiyor, altına gitti koltuğun. Neden yaptın öyle? Çıkar. Vay. Çok güzel ama ya.
bak bak.
Bu polis araban var ya, çok güzel.
Bak.
Bakayım. Oo. <laughs> Çarptı. Çarptı, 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 çarptı. <laughs> Oo, nerelere gidiyor? Aa, itfaiyenin şeyleri oraya mı koydun? Ambulanslarını. Nereye gitti?
Burada.
He? Getir bakayım bir. Polis arabanı getir bakayım Ayaz Aslan.
Buradayım bak.
Hadi bakalım.
Bu değişiyor galiba.
Değişiği mi var? Getir bakalım.
Bak.
<laughs> Sen bu polis arabanı çok seviyorsun değil mi? Biz bunu AVM'de kaybetmiştik ama Ayaz Aslan tekrardan buldu. Tut bakayım Ayaz Aslan. Ne oldu? Nereye gitti? <laughs> Çıktı mı?
Çıkamıyor.
Aa.
Bak şimdi. Bak nereye gidecek.
Bakayım.
Bak. Bunu sen nasıl çıkıyorsun?
Göster de bir bana göster.
Bak.
Bakıyorum.
En uzağa gidecek.
Heh, hadi en uzağa gitsin. Vay, ışıkları da yanıyor değil mi?
Evet.
<laughs>